Bu Sinan'ın konuştukları kim?
Devran'ın yeğenleri gelmiş.
Niye?
Ne olacak? Devran öldü diye.
Ölmüşse ölmüş. Burada ne işleri var?
İzzet Ağa, bir konuşmak lazım. Hazır öfkeliler, biz de onların öfkesini başka bir yere yönlendirelim diyor Sinan.
İyi. Tamam. Muzi'yi ara. Devran niye öldü anlat ona.
Niye öldüğünü biliyordur herhalde. Onun için geliyor.
Belli ki bilmiyor. Hızır'ın asıl istediği de onu buraya getirtmekti zaten. Söyle kendini açık etmesin.
Bence de. Ama biliyorsun, Muzi dinlemez. Şimdi o direkt Hızır'ın üstüne gitmek isteyecek.
Hızır'ı öldürebilsek biz öldürecektik. Değil mi Fuat? Nasıl elimizden kaçtı Kıbrıs'ta?
Alpaslan sayesinde.
Heh. Söyle Muzi'ye, onun hedefi Alpaslan.
Eyvallah.